Emmenize salam dostlar. Firebase dersimizin ikinci videosuna hoş geldiniz. Bugün Firebase'de Real Time Database dörtmeni ödünürüz. İlk bilin Real, -time, Real Time Database ne mi diye geçelim. Real Time Database bu NoSQL takımından bir databazdır ve belli ki databazlardan ayrı tembeli bu Real Time bulmuyor. Yani mağlumat bazasında bir data ütgen vakti bu ulanca eşofaklık yani real time, hakiki vakte veriyor. Yani men data bazımına bir vıdanını, 3 gram vatı bunu ulanca, ulancının sahiplerine veriyor. Hemen şey. ee, ilk bilen Firebase Console'da bir uh, real time database yöretmek ile başlayalım. İlk bilen Browser'a varıp Firebase Console'u bulacağız. Ve yine şu yerde Add Project diye bir proyekt yöretmeli biz ve plus yavaşlar. Projektimin adı Project Digi. Continue. yine Continue. Ve default account sayılma ve create project. Projektimiz öyle bir yayın Web Ve projektimiz sayın. Continue. Continue. Ve konsolumuza var ya. Sıradan Burza diyat lab geçelim. Men Firebase'in şu hizmetlerinin funksiyonlarının paydalanacak kodum yok. Men men proyektimi bir app'ı bağlaymalı. Hemi çekiyalı bir web app'ı bağlamak için inişiyordu. Şu icon'a basın. Web application'ın adını verin. Ve legisu app. İsteyen adınız web plasmanı. Ve bilirsiniz ya da şu yerde benim şu application'ımın dataları, danıları var. Yani malumatları var. Kopyalayan şu yerde Firebase config. Ve sonundan continue console. Ka console var ya. Yani. Ve şu yerde yine yani yani şu chip kapitalıda benim Firebase'imin fonksiyonları var. Yine şu yerde ben real time database bölümünü sayılıp basıyan. Ve şu yerde bir data bazı yöre yani. gelin. Şu içinde bir data bazı yöre yani create database next starting lock starting the test Anyways, mode boshlaysiz çünkü biz data ba ichia içinde o'ynayasiz ya'ni funksiyalar oa daalar oaz locked mod iam uchun kerak mode modni biz hiç hili içinde zat olib bilmaaz cheki bilmayas ichini ko'rib bilmaysiz hech buni proyektingiz tamomlagandan so'ng locke modda armor enable ve yine bizim data bazımı görebildi şu project ikliyen projektimlerin içinde bir real time database'imiz görebildi bu menü linkin yani data bazımın yolu şöyle rules'a gelip şu men içine datalar salma için çekme için şöyle x anak bir edit etmeli düzeltmeli yani şöyle true bu yerden çıkıyor. Şey Eğer şunu etmesek hiç kili biz data bazımıza hiç kili data hoş bilmez. Publish ve time. Yine şeylik biz şu real time database'imiz kurduk. Pro, project 2 dn projektimizin içinde indi olsa biz python kodlarının içinde şu menü şu data bazıma ne tip tablisi koşmalı, ne tip table kurmalı, dataları ne tip ayırmalı, sonra öğreniriz. Ve men VS Code mail yani yani code editor'ımı. Ders 2 adlı bir Python file öğreneceğim. Hem işe ki bir şeyiniz yarat ilk bilen kitaphanı yani library'ni import edip başlayan Firebase Ve yankı kopyalan zaten şöyle style edeyen application'ın Uh, dataları bunlar hem string formatta olmalı çünkü o bir javascript var için veriyor yani python için vermeye adı verdi so indeed ben bir firebase object tutarız yani firebase nokot initialize ve şöyle firebase config configuration dataları modu olmayan firebase config edelim Yani yani şu da. Şimdi olsa benim elimde bir Firebase object var. Yani ben şu Firebase bilen, Firebase projektinin içindeki e, zatlar, funksiyonlardan faydalanır. Yani Şimdi bu etmeli işimiz ne mi? Bir database database içinde real time database dörüttük ve içinde Tablolar tablelar dörüttmeli dataları oluşmalı ve onu ne hildeceğiz. İlk ürünün indi database bir objektini de öğretmeli. Firebase objektinden db diyecek. Indi Firebase nokot database şu Firebase objektinden bir database object objektini de öğretmeli. Bir data pushing data yani data hoşmak dataları almak Alma. e, proyektimlerin içinden ya data bazımız içinden almak şu terini almaya kaynak e, üçüncü e, de, işimiz update dataları tazelemek Yeni bir edeyen işimiz var. Removing data yani dataları udalit etmek. ve biz şu an sizlerin data bazda yine şu fonksiyonları veriyoruz. İlk olarak e, pushing data ya da creating data ile başlayalım. Onun için ben db nokot db nokot child table'ı muadil kıvılın Mesela, için ne mi diyeyim students push olur push diyen ve şöyle ben data'larımı gidiyorum data ben bir data adlı bir dictionary öğretiyor. Data yani koşuk datalarım. Yok men dictionary formatta olmalı, bir dictionary type'da olmalı. Koşuk datalarımız ve şöyle gelen bir okuyucunun nameler word player misal için ve men şu data dictionary'imi yani real time database mi firebase projesinde ki database mi olsun. Yani. Ve eğer de proje e, terminalde işletsem, kodumu. Bana şey bir error verdi. Sizin de data baz yuvar yalanız Silkanız yok diye şu Firebase konfigde. Ben geçindirsek derse ki alak yeni yardımdan çıkarıp durun. Şu yerdeki data e, alıp şu yerde koyma Database URL ve yankıyı kopyalan silkan data nə tərzdən kodu işlətsəm, terminal tərzdən açalım və tərzdən kodumu işlədəlim. Əgər mənə heç bir error verməsəydi, mənim databazmama, yəni dataları, jaduderdən datalarımı qoşdığımı. İndi konsolda var görsək, universal dialogs, students və yeni datalarımın learning dataları. Əgər bu olsa, Firebase-in özü verən bir key yani açar sözcüğü. Bunu özümüz elde hem bir biliyaz aslında. için e, ee, şu yere gelip önce yukarıya komment alayım. db.child son students Sonra yeni bir gerek child мысалы үшін студен бір диейн ве сет дей егерде мен key, бұл менің тейблымның ады бұл ки онки өзімнің киім özümün бәрі болса ш студент бірің даталары dataları. жоқ datalarımız м kodumu кодымды істетсем егерде ve hiç ile error çıkarmadı ve hazır konsoluma bark görsem mini student bir ve datalarım. Net apaudunu gördünüz mü? Berde Firebase öz own key wordi. A berde olsa men özüm elim bilen Indi olsa e, data bazda bir dataları, malumatları tazelemeni, update etmeni, abnavit etmeni görüldü. Menin e, datalarım ne hildi? Misal üçün student birdeki datalarım adı var, id'si var, mail'i var. Men үчтүн деңине иштесем арнын бирини мен обновить этип билен апдейт басқа ил мисалы үчүн адене башка ат коелу дешсек лүкееи дби о чайлд ниде менин студент деен student də student студент və update Uh, bir dictionary typete vermeli biz malumatlarımızı uh, ne hayse datas nit kaçacak uh, student bırın adı nit onda birinci sözüm adı olya ve de tezat at, atava diyelim şimdi Console'da eğer de kodum işlesem ve bana hiç bir error vermese demek ki ə mənim student1-dəki a adı deyilən bölümlüyü update edirəm, abnovidəcəyəm. Figursunda heç bir error çıxmadı. İndi olsa mən görəns student1-də konsolda student1-də yəni Ali Heydər dinovs ataway və şeydə şu bir sətirli kod ilə databazanızdakı məlumatları update edib abnovidəcə təzələyə bilərsiniz. İndi olsa biz məlumatımızın məlumat ma bazasından məlumatları datalar nə hiləliyə sorğuları görəliyəm. Görəniş yerə gəlelim və bir äh uh, variable variable deyək cədi dates məlumatları deyib və şəkildə uh, db.child nədən alacağımız ideas sonra students students müvəqqət no get men students yani okulların barısını alacak okullar database'inden bütün hem alacak diyen get e, fonksiyonu olan yan ve print data not bell fonksiyonu yazsam şey edip mana e, terminalimde aşağıda student şun e, malumatlarını verir. kodu işledim ve elbette bir e, Dictionary Type'ını da verir çünkü bu NoSQL Type'ında bir database ve yine görüşünüzü alıp elimde iki tane student var bu birinci yani bu birinci e, firebase'ın özü e, açar sözü ile verilen bir yani. ilk dördün e, studentimiz ikincisi olsa öz açar sözümüz ile verilen dördün ikinci studentimiz ve şöyle şekilde biz Firebase databa databazalarımızın da çek bilir. Eğer de bu datalarımızı has düşünüklü edip uh, konsolda yazdıracak olsak ya da bir dataları alacak olsak ondan ne mi diyeceğiz? İlk bölüm şu print For i e in data's yani for loop ve each fonksiyonu her veri sonunda print edin

ve onun danları. İkincisi, ikinci okulçu imadı ve onun danları. E, ee, indi olsa, malumat e, mağlumat bazamızdaki, data bazamızdaki bir danları udalit etmeni, remove etmeni öğrenirim. İlk bölüm şunu bir comment alalım. İyiyim aşağı böyle verelim. Ve şiirde. Remove, da e, мен студент uh, student rdn o'quchini удалить эh дата ба дейін child db child haysi uh, taблimdi student noo child qaysiini student i shuni remov дата яни удалить кodi ishlasam egerda mana hech ili error бермесе Demek ki benim data bazımdan student bir deyim okuçumun mağlumatlarına ayır ya demek. Ve hiç ile error çıkmadı görüşünüz ve konsoluma varsam indi yine görüşünüz ya alıp aksandan gitti özet. Student 1 deyim indi benim okuçum students deyim table'ımda yok. Ee, yine görüşünüz real time database'de şu ad biz data dörtmek, dataları koşmak, dataları ayırmak, tətbiqləri təzələmək, riyazi funksiyalarını gördük. V dərsimizlərə artıq e, biləsədən peydarıq olanlar diplom ideyən indi dərsimizə həmişə xoş gələn. Sağ olun.